En yakın arkadaşlarımdan biri Hamza'ya bir hediye hazırladım. İşte burada arkadaşlar. E, bir gün ben Hamzalara gideceğim, sınıf arkadaşıma. Burada da bu senin için hediye ve gülen surat var arkadaşlar. Arkasında bir şey yok. Az çok ne olduğu belli oluyor. Ben <laughs> söylemem. Neyle yaptığımı söyledim. Bir de <laughs> evet arkadaşlar. Arkası be. Ay lan nece konuşuyorum ben, anlıyor musun? Önü böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Hadi bay bay. Ben bunu yakın zamanda arkadaşıma vereceğim.